Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Nasılsınız Taha Bey?
Teşekkürler, sizlere sormalı.
İyi şükür.
Allah daha iyi. Hadi başlayalım.
Başlayalım mı hemen? Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin milyonlarca liraya düzenlediği konser harcamalarıyla ilgili soruşturma başlatıldı. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Ya bu çağrıda bulunmuştuk zaten.
Evet.
Büyükşehir belediyelerine gönderilen rakamları görebiliyor muyuz ekrandan?
Hemen bakalım.
Gel aşağıya. Gel. Aa bak bu güzel veri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçen yılki bütçesi 115 milyar lira. Adalet Bakanlığı'nın bütçesi 75 milyar. İçişleri'nin, ki İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır Ekrem Bey memur olarak, 32 milyar. Dışişlerine 16 milyar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, yani bu memlekete asıl para kazandıran, değil mi? Petrolü, doğalgazı, işte kömürü, altını, linyiti çıkartan 18 milyar. Kültür ve Turizm 16 milyar. Sanayi Bakanlığı 36 milyar. Çevre Bakanlığı 24 milyar. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ki 11 ili şu anda yeniden yapıyor bu bakanlık. Ticaret Bakanlığı 17 milyar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 66 milyar.
Cumhurbaşkanlığından falan da fazla bütçesi bu arada.
Cumhurbaşkanlığı'nı birilerinin diline doladığı Cumhurbaşkanlığı'nın 20 katı bütçeye sahip. Cumhurbaşkanlığı'nın bütçesi 6 milyar. Şimdi geçen Mansur Bey bir tweet atmış. Milli Eğitim Bakanı efendim, ha bu toplu hücuma devam ediyorlar.
İşte evet.
CHP'li belediyeler konsere harcadığı parasını geri getirir. Ya Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin gidiyor mecliste gayet güzel bir komisyon toplantısına katılacakken efendim bu da işte okullarda dağıtamadığınız kumanya diye getiriyorlar. Ya arkadaşım akıl var, izan var ya. Senin konsere harcadığın parayla memlekette her öğrenciye her gün antrikot menü çıkartırsın ya. Ebru Gündeş'e ezdirdiğin 2 saatlik parayla ve bunu söylüyorsan eğer, yani eğer Milli Eğitim Bakanlığı bir şey yapamıyor, ben yapıyorum falan diyorsan Milli Eğitim Bakanı da buna bir cevap verecektir. Şimdi senin bütçen İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak, Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak Cumhurbaşkanlığı'nın dahi 10 kat 20 kat yukarısındaysa, yani devlet aldığı paranın, diyelim ki devletin ne kadar diyelim işte 1 trilyonluk bir bütçesi var. Bunun 110 milyarını Büyükşehir'e gönderiyor, 6 milyarını Cumhurbaşkanı'na veriyorsa eğer, devlet de şunu der yani, abi sen bu parayı nereye harcıyorsun der yani. Veya seçimlerde dağıttığın o işte hatırlıyorsun seccade dağıttılar, işte tesbih dağıttılar.
Hı hı.
Gördük yani Tuzla'da, Ümraniye'de falan.
Evet.
Büyük büyük billboardları kapattılar bilmem ne. Her tarafta Ekrem Bey, her tarafta Mansur Bey'i gördük yani. Ve bütün bu reklam harcamalarını nereden finanse ediyorsun?
Kaç konser vermişlerdi o organizasyon şirketine?
3 yılda 98 konser.
98. 98 konser ihalesi verdiğin şirket nasıl oluyor da senin kampanyalarını yapan şirket oluyor diye sana sorar. Devlet şunu da sorar. Sana dün bir link atmıştım. Açsana onu.
Açalım.
Yeniden Refah Partisi Gemlik İlçe Teşkilatı'nın eşyaları internette satışa çıkmış. Büro malzemesi isteyenler bana ulaşsın. Yeniden Refah Partisi falan böyle birkaç tane şey, koltuk, masa falan. Mesela devlet bence şunu da sormalı. Artık konuşalım bence bunları yani. Yeniden Refah Partisi'nin bütün pankartlarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi nereden temin ettiği parayla astı? Bunu artık İstanbul'da Sağır Sultan biliyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yeniden Refah'ın bütün kampanyasını finanse etti. Beni dava etsinler. Dün adliyedeydim, alıştım artık, giderim. Yıllar sonra gittim adliyeye. Oraya da gelelim bence. Yeniden Refah'ın adayları ilçelerde AK Parti adaylarıyla pazarlık ettiler. Şu kadar para ver çekileyim diye. Niye pazarlık ettiler biliyor musun? Çünkü aynı parayı ona veren vardı yani. Dün bir görüşme yaptım. Şimdi ilçe adı vermeyeceğim. Çünkü kanıtlayamayacağım bir şey ama söylediğim kişinin yalan söyleme ihtimali yok. Yeniden Refah adayı AK Parti adayının seçim bürosuna gelip onunla görüşüp diyor ki benim diyor 60 milyon lira borcum var diyor. Bu borcu diyor kapatın, ben diyor çekileyim. Hani önce ahlak, önce maneviyat falan tırı vırı bunlar yani. Böyle bir şey yok. O 60 milyon lira borçlar, o İstanbul'daki seçim otobüsleri, o asılan bayraklar, o çıkılan reklamlar kim tarafından finanse edildi? Ben sana söyleyeyim, Ebru Gündeş. <laughs> Ebru Hanım böyle şeylerde çok yardımseverdir, bilmiyorum. Türkiye demokrasisini geliştirmek adına. Sen Ebru Gündeş'i gördün, arka planda başka şeyler döndü. Sen dün ben neden gittim adliyeye? Eyüpsultan Belediye Başkanı Bülent Özmen İGDAŞ Genel Müdürüyken, oradan bulamazsın muhtemelen. Arama yerine İGDAŞ ya sağ üstte. Heh, tamam. Şimdi bu ihalenin bedeli ne kadarmış? 178 milyon. Büyüt şunu. Bu arada Bülent Bey şey demiş. Kişisel verilerimi ihlal ediyorlar demiş. Şimdi burada Bülent Bey'in telefon numarası yok, TC kimlik numarası yok, adresi yok, hiçbir şey yok. Kişisel veri dediği şuradaki 178 milyonsa bu babasının malı değil, İstanbullu'nun parası, İGDAŞ'ın parası. Şimdi bir kere onu ayıralım. Küçültelim bunu. Aşağıda da ihale evrakı var. Burada da doğal afetler kapsamında yapmışlar bu ihaleyi. Sürücülü taşıt kiralama 3 aylık bedel 178 milyon. Kiraladıkları arabayı satın alsan 150 milyon etmiyor. Satın alsan diyorum sana. Düşünebiliyor musun? Ve bu imzayı attıktan hemen sonra genel müdürlükten ayrılıp Eyüpsultan Belediye Başkan adayı oluyor. Ve Eyüp Sultan'ın tarihinde görmediği devasa bir kampanyayı yapıyor Bülent Bey. Dağıttıklarının, harcadığının haddi hesabı yok. Bülent Bey sen bir genel müdürdün. Nereden geliyor bu değirmenin suyu diye sormayacak mı?
Ne olacak? Nasıl olacak? Bu arabaları kiralamışsın. Ne zaman kiralamışsın? Tatil tarih ne üstünde? 11 2023. 3 aylığına kiralamış.
3 aylığına 178 milyon.
Aralık, Ocak, Şubat. Mart'ta zaten seçim var. 178 milyon 3 aylık kiralamaya. 69 milyon 2 saatlik konsere. 71 milyon 2 saatlik konsere. 80 milyon 2 saatlik konsere. Şimdi sen bana diyorsun ki Adalet Bakanlığı mı, İçişleri Bakanlığı mı? Hangisi başlatmış, inceleme başlatmış?
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı.
Şimdi yanlış yapmışlar ya. Bugüne kadar niye bekliyorsun bunu? Veryansın TV'deki iki gazeteci bunu haberleştirmese kimin haberi olacaktı bundan?
Aynen öyle.
Ben buna isyan ediyorum yani. Ortada giden bir para varsa bu iş manşetlere düşene kadar bizim adalet sistemimiz nerede arkadaş? Nerede ya? Biri bana bunu çıkıp söylesin yani. Ya bu insanlar, ya geçenki yayında da söylüyorum ya, bu yazık değil mi bu Türk milletine? Biriktir, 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 biriktir İsrail. Biriktir, biriktir, biriktir Amerika'ya ver. Biriktir, biriktir gaz için Rusya'ya ver. Hadi bir gazımızı kendimiz bulduk. Hadi İsrail'den heron almıyoruz, kendimiz yaptık. Hadi Amerikan zırhları yerine kendi silahlarımızı, zırhlı sistemlerimizi yaptık. Millet şunu bekliyor. Artık para artık bize harcanır herhalde. E tamam. Artık zamanı gelmedi mi bunun yani? Şimdi ben bu dosyayla ilgili gittim ifade verdim. Beraber bir bakalım mı?
Bakalım.
Bak aşağıda ihale evrakı var. Gir ona sağdakine. Bak burada diyor ki damperli kamyonet. Kaç tane? 8 araç. Tamam mı?
Hı hı.
Yanında aylık ödenecek para, diğer yanında da toplam tutar yazıyor. Doğru mu?
Hı hı.
8 araca toplam kaç para ödenmiş?
25 milyon.
Bu neymiş? Damperli kamyonet. Değil mi? Girsene bir sahibinden koma. Her erkeğin boş vakit geçirme yeri değil mi? Aynen. Gel aşağıya vasıta kısmına. Bak solda ticari araçlar yazıyor.
Hı.
Yukarıdan kamyonet, kamyon. Tamam. Gel şimdi aşağıya. Gel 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 gel. Bak solda üst yapı yazıyor. Motor gücünün altında. Solda. Sol. Tıkla ona.
Ahşap damper. O mu?
Gel aşağıya. Başka ne varmış? Gel aşağıya. Heh, sac damper yukarıda. Ara de. Şey olarak da fiyat olarak da yıl olarak da 2023 yap minimum. Tamam. Ara tamam. Gel aşağıya. Ha, bak şimdi. Şurada sıfır bir tane Atlas var. Otokar. Aç onu.
Hangisi? Şu mu?
Hı hı. 2 milyon 100 bin lira değil mi?
Hı hı.
Değiştir fotoğraflarını. Şimdi reklam olmasın ama. Sıfır faturalı 2024 model damperli kamyon ne kadar?
2 milyon.
100 bin lira.
Hı hı.
8 tanesi ne kadar yapar? Dön şimdi ihale evrakına. 8 tanesine 3 ayı için ne kadar ödenmiş?
25 milyondan fazla.
Şimdi ben bunu yazdığım için dün ifade verdim. Anlatabiliyor muyum? Benim itirazım şuna. Savcılık Veryansın TV'nin haberinin ardından harekete geçiyor. Mahkeme beni sen 3 ay kira yani 15 milyona satın alınabilecek arabaları 9-10 milyon daha fazla üste verip 3 ay kiralamanın neden haberini yapıyorsun diye ifadeye çağırıyor. Ama kimse dönüp de ya sen belediye başkanı olmadan önce son imzanı, belediye başkanı adayı olmadan önce son imzanı İGDAŞ Genel Müdürüyken bu ihale evrakının altına nasıl atarsın diye sormuyor. Anlatabiliyor. Başka örnek bakalım mı? İster misin? Van tipi kamyonet.
İstersen bakalım.
Gel ihale evrakına bir tane model seçelim oradan. Van tipi kamyonet. 7. sırada bir araç. Aylık kaç para ödenmiş? 800 bin lira ödenmiş. Toplamda da 2400. En pahalı kapalı kasa şeye bakalım.
Bakayım mı şimdi tekrar?
Aha. Ticari araçlara gel şuradan sahibinden.com'un altından. Heh, bas ona. Ticari araçlara bas. Tamam.
Ne? Kamyon kamyonete mi yine?
Yok. Van bakmamız lazım. Ana sayfaya gel yukarıdan. Gel aşağıya. Heh, mini van, van, panel van. Panel van bakacağız. Belediyeler ne kullanır? Belediyeler Mercedes kullanmaz. Ne kullanır? Fiat Ducato kullanır değil mi? Panel van'da. Gel Fiat'a. Heh, Ford. Transit bakalım. Ford bakalım ya. Biraz daha şey olsun hadi. Fiyatlı olsun. Geri gel. Ford var altında. Evet. Gel aşağıya. Kasa tipine gel. Kasa tipi aşağıda. Vitesin altında. Panel van. Panel van diyordu değil mi orada? Başka bir özel yok. Ara de aşağıdan. Tamam. En yüksek fiyat yap bakalım ne çıkacak. Sağ üstte gelişmiş arama yeri var bak. En yüksek.
3 milyon. Yani 2 milyon 975.
Neymiş bu? O servis taşıtı o. Servis taşıtı olmaz. Ambulansı geç. Ambulans da değil. Panel van. Şu. 2024 aşağıda. Ambulansın altında.
Şu mu?
Heh. Aç bakayım onu. Bu en yüksek rakam değil mi?
Hı hı.
Neymiş bu? 2024 model 0. Xenon far falan. Gel bu ne kadarmış satın alsak? 2 milyon lira değil mi? Bir de bu bugünün parası. İhale ne zaman yapılıyor? 2023 Aralık'ta yapılıyor.
Daha uygundur o zaman fiyatlar tabii.
Gel bakalım.
TR'de tek diyor zaten.
Ha, TR'de tek diyor, pardon, evet.
Fuar aracı. Fiyat
Ne kadar ödemişler 3 ay bu arabayı kiralamak için?
2 milyon 400.
Evet. Şimdi bana anlatın bu işi. Hadi bakalım. Ne güzel dünya ya. Şirket olarak 2 milyon liralık. 2 milyon değil bu araba. Bu araba 1 milyon 800 bin lira. Sıfırı. Alıyorsun. 3 ay İGDAŞ'a kiralıyorsun. Arabanın parasını çıkartıyorsun. Bir de üstüne şey kalıyor. Kar kalıyor. Ya böyle bir ticaret dünyanın neresinde var ben çok merak ediyorum. Güzel iş değil mi abi? Evet.
Aynen.
Ve artık bize küçük gelmeye başladı. 178 milyon, 69 milyon, 80 milyon. Ne kadar küçük. Milyondan bahsediyor. Ve bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ankara temsilcisi. Öyle bir şey de böyle bir garabeti de ilk defa duydum. Ucube bir şeyin içerisine gidiyoruz yani. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ankara temsilcisi olur mu sen? Televizyon kanalı mısın? Sen gazete misin? Şükrü Küçükşahin. İzliyorum Habertürk'te. İstanbul'da bir kadın 21 yaşında evlilik dışı ilişki yaşıyor. 46 yaşında bir adamla. Çocuğu doğuyor. Adama götürüyor, diyor ki bu diyor senin çocuğun, kabul et. Ben diyor kabul etmiyorum. Kadın da biberondaki mamanın içerisine tiner katıp çocuğu öldürüyor. Zehirliyor daha doğrusu. Çocuk hastane tedavi altına alınıyor. 2 ay yoğun bakımda şu bu falan yani muhtemelen hiçbir sosyal sigortası yok. Hiçbir şey olmamasına rağmen devlet çocuğu yaşatmak için 2 ay mücadele ediyor. Şimdi şu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ankara temsilcisi Habertürk'te diyor ki devlet bu çocuğu niye korumadı? Evet. Tam olarak bunu söyledi. Devlet anne o mamanın içerisine tiner karıştırırken elinden alacak. Bunun olması gerektiğini söyleyen kafa aha Yani bu rezaletten bir tanesi. Mor ve Ötesi reklamı, konseri rezaletten bir tanesi. Bütün bunlar yapılırken Çam Sakura Şehir Hastanesi'nin yolunun tırnak içerisinde kaynak yetersizliğinden yapılmaması rezaletin bir tanesi. SSK'ya olan borçlar bir başka tane. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yeğeninin gelinini, dayısının oğlunu, amcaoğlunu doldurması bir tane. Bir şey söyleyeceğim. Esenyurt Belediye Başkanı'nın kaç akrabası vardı belediyede?
Bayağı vardı.
Ben yazmıştım. Şu geri gelsene, o sekmeye gel.
Şuraya mı?
Geri gel şimdi. Geri gel. Geri tuşuna bas. Heh. Yukarıda satın yazıyor ya. Satını Esenyurt olarak değiştir. En sonunda. Gel aşağıya. Heh. Oğlu Serhan Özer fen işlerinde danışmanmış. Kızı Serap Özer iletişim müdürüymüş. Kardeşi Azat Özer koruma sorumlusuymuş. Yeğeni Muhammed Özçoban özel kalem müdürüymüş. <laughs> Dayı oğlu Muhammed Yılmaz'ı ruhsat müdürü yapmış. Yeğeni Savaş Çağlar'ı imar müdürü yapmış. Yani Esenyurt'ta Özer Belediyesi gibi. Cumhuriyet Halk Partili Esenyurt Belediye Meclis üyeleri Ahmet Özer'in görevden alınmasından memnun, biliyor musun? Dün birisiyle görüştüm.
Öyle mi?
Dedi ki sakın adımı verme ama dedi ya biz belediyeye gidince Türkçe konuşan bulamıyorduk. Türkçe konuşan bulamıyorduk dedi. Ahmet Bey'in yeğenini, kız kardeşini, oğlunu, dayı oğlunu geçmeden, geçmek de nasıl oluyor bilmiyorum. İş çözemiyorsun dedi. Biz de Cumhuriyet Halk Partili olarak tırnak içerisinde borumuz ötmüyordu belli belediyede. Kaymakam Bey geldi sağ olsun dedi. Ortalığı biraz düzene koydu. Biz de dedi çalışmak için bekliyoruz dedi yani. Kaymakamla Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyeleri, yanlış şeyden bahsetmiyorum. HDP kanadından gelenlerden bahsetmiyorum. Onlar zaten Ahmet Özer'i de tanıyor. Onların tanıdığı statü daha tepe düzeyinde yani. Oradan alıyorlar okeyi, geliyorlar, iş çözüyorlar. Daha iyi anlaşacağız dedi kaymakamla. Devlet adamı zaten dedi. Ne kadar Özer <laughs> ailesi mensubu varsa onları gönderdi dedi belediyeden. Öyle işte. Bu arada bir gelişme daha söyleyeyim sana. Kemal Bey her yerde teşkilatlanıyor şu anda.
Gerçekten mi ya? Tekrar mı aday olacak? Ne yapacak?
Teşkilatlanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geri alacak. Yani hedefi o. Alabilir mi bilmiyorum. Ya da farklı bir parti kurur. SHP olabilir. Şöyle söyleyeyim sana. İstanbul'un şu anda il başkanı Cumhuriyet Halk Partili eski bir milletvekili. Kemal Bey'in il başkanı. Paralel il başkanı var şu an CHP'de. Özgür Bey de değil mi şu anki il başkanı? Kemal Bey taraftarları Özgür Bey değil, Cumhuriyet Halk Partili eski İstanbul, şimdi adını vermeyeyim spekülasyona konu olmasın. Eski bir milletvekili şu anda İstanbul'da CHP alternatif il başkanlığı yapıyor. Daha da öteye gideyim. İlçe başkanları var şu an. Kendi ilçe binalarını tutmuşlar. Kendi mahalle başkanları var Kemal Bey'in. Tek sorun paraları yok. <laughs> Konseri yapamadıkları için.
Yani.
Yani 2-3 konser patlatsalar belki şey yaparlar da tek sorun paraları yok. Böyle.
Bu arada Ekremimamoğlu da açıklama yaptı. Dedi ki bu konser harcamaları ile ilgili. Niye kızıyorlar biliyor musunuz? Cumhuriyet Bayramı'nda 19 Mayıs'ta yüz binlerce insan toplanınca bunlara bir şeyler oluyor.
Aman yani. Ben bunun üzerine konuşmayı istemiyorum. Yoruldum artık.
O zaman şunun üzerine konuşalım. İBB Meclisi'nde 422 milyon euro tutarında dış borçlanmaya gidilmesi kararı kabul edildi.
Bu sefer kim geliyor?
Bilmiyorum.
Yani Ebru Gündeş falan olmaz mı? <laughs> Michael Jackson'ın mezardan falan mı kaldırıyorlar? Jennifer.
Yani bu kadar parayı yediler yediler, bir de borçlanıyorlar bir de üstüne yani.
Nereye gidiyor sence?
Bilmiyorum.
Bana ne? Millet seçti sonuçta.
Boş ver.
Bizim de paramız gidiyor, niye öyle diyorsun?
Ya bizim de paramız gidiyor da arkadaş, devletin müfettişi, sayıştayı, hakimi, savcısı yok mu ya? Görevlendirsin. Görevlendirsin. Yani şu benim sorduğum soruyu, ya 2 milyon liralık kamyoneti satın alma bedeli 2 milyon liralık kamyoneti 2.800'e 3 aylığına nasıl kiraladın? Gel bakayım şuraya bir Bülent, otur şuraya bana bir anlat bunu desin yani. Yani altın mı kapladın bu arabayı? Ne yaptın? Petrol mü çıkarttın bu arabayı? Ne özelliğin var ya? Ya sıfırı sıfırı. Abi bir de bir şey söyleyeceğim. Sen bir markaya gidip ben senden 20 tane panelvan alacağım dediğin zaman bizim burada gördüğümüz fiyattan da almıyor. %10, 15, 20 aşağı çekiyor sana. Hele bir de trink parayı göster şu faiz yüksekliği döneminde. Şu rakamların yani %30 altına alırsın. Bir de araba devletin olur ya. Ben niye bunu soruyorum? Şey miyim ben? Sayıştay denetçi. Sonra ben dün bütün günüm mahvoldu ya. Git savcı hanımı da meşgul ettim orada. O da bir anlam veremiyor yani. Diyor kişisel veri, telefonunu mu yazdınız diyor Bülent. Yo dedim, ben dedim telefonu yok. Adresini mi yazdınız? Yo dedim, ihale evrakı. Yani belediyeyi de babalarının malı gibi gördükleri için belki şahsi bilgi mahiyetinde düşünmüş olabilirler de. Bülent Bey'e tavsiye avukatını değiştirsin. Anlamıyor. Yani böyle saçma bir şey olabilir. Bu arada son bir not.
Diyoruz.
İnşallah savcı kovuşturmaya yer olmadığına karar vermez de bu iş dava boyutuna döner. Dava boyutuna döndüğü zaman benim de talebim bu ihalenin araştırılması olacak. Dava boyutuna döndüğü zaman onlar da gelsinler savunmalarını yapsınlar. İnşallah savcı benim de baktığım göz ya bu ne saçma bir talep, ben bunu reddediyorum inşallah demez. İnşallah ben de yargılanırım, onlar da yargılanır. Yıllar sonra adliyeye gitmemin de bir anlamı olur.
Vedat Işıkhan demiş ki bütün belediyelere sesleniyoruz. Borçlarınızı ödeyin. Haciz işlemlerini başlatacağız. Borçlarını en çok ödemeyen belediyeler CHP'li belediyeler. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 8,5 milyar lira borcu var. Melih Bey'den alındığında borç 209 milyondu demiş.
209 milyon mu?
Evet.
209 milyondan 8 milyara gelmiş ya.
Aynen öyle.
Bunlar hiç sigorta ödememişler ki. <laughs> Hani böyle bazı patronlar vardır ya, 30 bin lira verir, elden 13 verir, bankada 17 yatırır, asgariden gösterir falan. Çok tuhaf gerçekten ya. Tabii yani o kadar mitinge, o kadar şeye kaynak lazım bir yerde. Nereden bulacağım? Yalnız benim burada itiraz ettiğim bir şey var. İlk 5 açıklanıyor. Abi 81'i açıklayın. Ya AK Partili'nin de en borçlusunu görelim. Görelim yani. Ben sana söyleyeyim AK Parti'nin en borçlu belediyesini. Hatay Büyükşehir.
Hangisi?
Hı hı.
Gerçi ha, ama o da CHP'den aldı yani sonuçta.
2 milyar mı ne borcu var. Ve <laughs> belediye, yani belediye binası yok.
Evet.
Geçen şeyini gördüm. Ben diyor en son işte depremzede evine girene kadar kendime belediye binası yapmayacağım. Yap abi, milletten ne eksiğin var? Millet konser yapıyor ya. Konser yapıyor yani. Şimdi adamcağız Lütfü Savaş mıydı önceki? Onun şeyini kapatmakla uğraşacak.
4 milyar bir ödediler zaten geldik.
Şey mi, sigorta mı? Yoksa genel borç mu?
Borç, genel borç, mafyalara bile borç çıkarmışlar yani düşün.
Valla öde öde bitmez ya. Ha o tefeciden bile borç almışlar manşetini hatırlıyorum.
Evet, evet.
Yani <laughs> düşünsene abi, belediye başkanı olacak. Haydi bismillah, nereden başlayalım bakalım. Otobüs mü alsak, altyapı mı yapsak, şehir yıkılmış zaten. Merkez yok, insanlar işte konteynerde kalıyor. Kapınca buyurun diyorsun. Efendim diyor 7 milyar borcunuz var, hadi buyurun. <laughs> <laughs> Diğer tarafta da oba vur patlasın çal oynasın. Ne güzel hayat ya. Yine Candan Erçetin'den bir şarkı. Gamsız hayat herkese başka sorar. <laughs> Geçmiş hesaplarını, değil mi? Öyle bir şarkı. Ne güzel. Çok güzel şarkı. Candan Hanım gelse de söylesek ama benim o kadar param yok yani. Var mı 40 milyon? Evet. <laughs> Evet.
Özgür Özel de demiş ki bizim belediyelerimiz üreticiye destek veriyor, öğrencilere burs veriyor, yaşlılara hizmet ediyor. Bütün Türkiye kent lokantalarını konuşuyor. Maskeleri CHP'li belediyeler dağıttı. Belediye başkanlarımız israfları bitirdiler.
Biz bu videoları düşünen ve düşünmek isteyenler için çekiyoruz. Şu ana kadar ki bütün bu ektiğimiz tohumlardan eğer bir fide ortaya çıktıysa, ki ben çok daha fazlasının olduğunu görüyorum. Çünkü yorumlar yıkılıyor, acayip var. O yüzden ben bu bölümlük cevap verme hakkımı izleyenlere de Özgür Bey ile ilgili kadar.
Benim sorularım bitti.
Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Heh, bak sen unuttun.
Evet. Bak ben unuttum. Aynen.
Görüyorsun değil mi? Aynen öyle. Beğenmeyi, yorum yapmayı şuralara, bildirimleri açmayı. Bugün erken çekiyoruz, bakalım ne zaman unutmayın efendim.
Gene bana patladı arkadaş ya.
<laughs> Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu.